Herkese iyi akşamlar. Suzan ben. Gülizar'ın manevi annesiyim. Şimdi kızımın nasıl olduğunu gelip burada kendi gözlerimle görmek istedim. Umarım kimseye rahatsızlık vermemişimdir.
Rengarenk bir masa olduk.
Rahatsızlık ne demek? Şeref verdiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Artık sizi de bu çatının altında görmek isteriz. Ben odanızı hazırlattım. Fatoş kızım, hadi çorbaları servis et.
Pardon, pardon. Ben anlamadım.
Ay vallahi şekerim ben de anlamadım.
Anneciğim neyse boş verin şimdi bu sevimsiz konuları. Servise başlamayın arkadaşlar bir dakika. Yemeğe başlamadan önce benim size söylemem gereken çok önemli bir konu var çünkü. Biz Murat'la kaldığımız yerden devam etmeye karar verdik. Babamın kırkı çıkınca nişan yapalım diyorum ben. Sonra bahara böyle havalar düzelir düzelmez çiftlikte güzel bir düğün yaparız. Murat da değirmeni almış. Hafta sonlarını orada geçirmeye razı oldum şimdilik. Nasılsa bunu konuşacağımız daha uzun bir zaman var önümüzde. Tabii Murat'ı çiftlikten ayırmak biraz zor ama ben de İstanbul'da yaşamak istiyorum. Bakalım işte.
Ay bu akşam böyle duyuru gecesi gibi oldu. Ben şey söylemek istiyorum. Siz şimdi ailecek kutlamaya başlamadan önce. Biz yemeğe kalamayacağız. Ben taksi çağırdım şimdi bekletmeyelim. Hadi. Sevgili sepetçiler, bundan sonra görüşemeyeceğiz. Ben avukattan alırım haberleri. Çiftlik, çubuk, hesap, kitap ne varsa o söyler bana. Herkesle tanıştığıma çok memnun oldum. Kötü bir sürprizdim. Geldim geçtim diye düşün. Hadi.
İyi akşamlar.
Hadi arkadaşlar servis yapabilirsiniz şimdi.
Gülizar kolum acıyor, dur. Gülizar. Gülizar diyorum sana durur musun şurada? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz biz? Gecenin bu saatinde zifiri karanlık.
Bilmiyorum. Tek istediğim buradan bir an önce gitmek. Neden bilmiyorum. Hadi. Kalbim ağrıyor. Önce hastaneye gidelim. Sonra bir otel buluruz. Hadi.
Allah Allah ya. Ne oldu şimdi birdenbire durup dururken delilendi bu kız?
Çok sert. Çok. Kıza bak, rüzgar gibi geçti.
Tamam, sıkıntı yok, üzülmesin kimse. Öyle dava açmak falan o kadar kolay bir şey değil. Avukatlarımız anında mıhlar onu duvara. O bizim küçük fırsatçı da avucunu yalar.
Tuğrul, kimse o kıza saygısızlık etmeyecek demedi mi ben size? Bir daha böyle laflar duymayacağım aslında. Kız kardeşinden söz ediyoruz.
Tamam Hayriye Sultan. İstiyorsanız koşup bir de özür dileyeyim. He?
Yeter Tuğrul. Gerekirse yapacaksın. Hadsiz hadsiz konuşma.
Oldu. O zaman ben hadsizliğimden kurtarayım sizi. İyi geceler.
Oğlum.
Anne ya.
Murat nereye?
Ne yapayım, gecenin bir yarısı iki kadını sokakta mı bırakayım?
İyi de sana ne?
Git evladım git. Aklım çıkacak vallahi. Veysel sen de güvenliği ara hemen, dışarı çıkmalarına müsaade etmesinler.
O zaman biz de kalkalım.
İyi geceler, afiyet olsun.
Afiyet olsun size.
Bu ne ya?
Abla, ben anladım. Mine evlilik planlarını anlatınca kızın nevri döndü. Kıskandı. Yoksa bir umudun mu var oğlanla ilgili?
Ne münasebet canım. Abuk subuk konuşma. Vallahi bütün hıncımı senden çıkarmayayım şimdi.
Ama görünen köy.
Gülizar, Gülizar, Gülü dinler misin beni? Bak endişeleniyorum ha, vallahi billahi ya. Ne oldu ya? Bir dinler misin lütfen beni?
Sonra anlatırsın derdini.
Ah benim inatçı keçim ya. Ay ay. Bu gece artistlik yapmanın sırasını buldu da yer görmedi yer.
Ah be Mehmet Rıfat abi ya. Nasıl bir baş belası miras bıraktın bana? Nasıl tutacağım ben bu kızı bu çiftlikte?
Ne oldu? Ne oldu büyük hanım ninen gayet hoşuna gitmişti de ne oldu birden fikrin değişti anlamıyorum ki.
Ben sana sonra uzun uzun anlatacağım.
Ay ah ay Allah'ım ya ay. Ayağımı burktum. Ay,
Dikkatli yürüseydin öyle hem çene çalıp hem yürümüyor değil mi Suzi?
Ah, ay. Ah Murat tam zamanında geldim Allah. Ay ayağımı burktum. Ay. Ay ay. Ah. Bir türlü şuna laf anlatamıyorum. Lütfen söyler misin? Bir sor bakayım gecenin bu saatinde biz nereye gideceğiz acaba?
Suzan Hanım sormama hiç gerek yok. Nereye gideceğiniz belli. Bize gidiyoruz. Buyurun lütfen arabaya.
Sen karışma bu işe yeter. Biz otele gidiyoruz. Ya sen böyle bir gecede dönsene kutlamalara.
Peki. Tamam. Madem öyle bildiğim temiz güzel bir otel var. İzin ver de oraya bırakayım. Hadi binin arabaya lütfen.
Lütfen.
Tamam. Zaten bileği burkuldu. Şimdi çenesini çekemem. Sen o zaman bizi bırakırsın. Sonra kutlamalara dönersin.
Tamam. Kemer. Kemerin.
Aa, nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Gülizar, fazla uzatmadın mı? Bize gidiyorum. Aileden de kimseyi görmek zorunda değilsin. Bak, herkesi huzursuz ediyorsun. Farkında değil misin? Söz veriyorum, yarın nereye isterseniz ben götüreceğim sizi. Kapıya da haber vermişler zaten. Çıkartmayacaklar da sizi.
İnanamıyorum ya. Ya inanamıyorum ben. Ya ben burada aileme bir duyuru yapıyorum. Hayatımın en mutlu, en önemli kararını bildiriyorum. <laughs> Gecenin sonuna bak. Ya çıldıracağım. Kız bir parmağını oynattı. Yer yerinden oynadı ya. Ya gitse ne yazar, gitmese ne yazar. Niye herkes çil yavrusu gibi dağıldı? <laughs> Zemzem Hanım zaten bakar gibi bakıyor yüzüme.
Sana damat adayını ben bulmadım kızım. Bu geceden başlayarak anlayacaksın. Yalnızca adamla evlenilmiyor. Ailesi de yanında geliyor paket olarak.
Annenin büyük kuyruk acısı var. Babanla birlikte beni de aldı ya, oradan biliyor.
Aa, estağfurullah. Allah herkese sizin gibi bir kayınvalide nasip etsin. O nasıl laf büyük hanım yani.
Aa, konu kaydı gene. Ya Mineciğim, bu Gülizar varken sen dikkatleri asla üzerine toplayamayacaksın, ben sana söyleyeyim.
Tamam bu Fuat densizin önde gideni evet ama dediği doğru. Gülizar bulunduğu her ortamda hemen ilgiyi üstünde topluyor. Bak kız fırladı gitti masadan hop Murat abi peşine.
Ah, ah Minem, ah nasıl üzülmüştür kim bilir. Öylece gitti mi ya?
Vallahi bana sorma, ben görmedim. Tatlı servislerini almak için aşağı indim. Bu dikiliyordu koridorda, gizli gizli seyrediyordu.
E abla ben anlatıyorum burada. Sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum kızım.
Bak bu Fuat dedi ki Mine'ye. Mine dedi. Sen dedi bu Gülizar burada olduğu sürece dedi ilgiyi asla üstünde toplayamayacaksın dedi. Tabii herkes bir döndü bir Fuat'a baktı öyle.
Ama şimdi Fuat da bakılmayacak çocuk değil, itiraf et. Muazzez Hanım'a söylesek de büyük hanımla bir konuşsa, şu Fuat'la Fatoş'un başını bir bağlasak he abla? Bence çok münasip.
Ne kadar güzel düşünmüşsün. Ben akşama konuşurum. Olur mu? Olur.
Ay yok canım benim Fuat'la ne işim olur?
Fuat tüketenlerden. Ben üreten adam seviyorum. Ve bu elleriyle çalışacak böyle. Öyle seviyorum.
Seviyorsun.
Yani işte abla biri olacaksa diyorum, öyle biri olsun diyorum.
Ha Fuat olmaz diyorsun yani.
Olmaz.
<gasps> Ne olacak şimdi? Fuat çok üzülecek bunu duyduğuna.
Vallahi üzgünüm.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.